Kutup diyarının sonsuz beyazlığında şiddetli bir fırtına yaklaşırken yalnız bir kutup ayısı barınacak bir yer arıyordu. Fırtınanın sesi arasında küçük bir çığlık duydu. Sesin geldiği yere koştuğunda yuvasından uzaklaşmış minik bir penguen titreyerek duruyordu. Kutup ayısı kocaman patileriyle pengueni dikkatlice kaldırdı. Onu korumaya karar vermişti. Çünkü en sert fırtınalar bile bir iyilikle yumuşardı. İkili sonunda küçük bir buz mağarasına sığındı. Alev gibi sıcak değildi belki ama dostluğun vereceği sıcaklık yeterli olacaktı. Fırtına dindiğinde buzullar tekrar sessizliğe büründü. Ayı ve penguen beraber kayarak ve atlayarak kutup diyarının tadını çıkardılar. Fakat bir anda bir buz parçası çöktü ve penguen ince bir yarığa doğru kaymaya başladı. Son anda pengueni yakaladı. İkisi de korkmuştu ama birbirlerine yeniden sarıldıklarında artık hiçbir şeyin dostluklarını ayıramayacağını biliyorlardı. Bazen hayat en beklenmedik dostlukları bir araya getirir. İşte onların hikayesi de böyle doğdu.